Gene burada hiç hoş bir görüntü oluşmuyor. Bu Konyaaltı'nın özellikle bu Konyaaltı plajının plajına bakan muhtelif yerlerinde böyle hep karavan park yerleri görebilirsiniz. Ama bunlar park yeri değil. Bunlar kendi karavancıların park ettiği, kendi kafalarına göre park ettiği yerler. Karavancılığa da ben karşı değilim. Tabiatla, doğayla iç içe yaşama elbette hepimizin istediği bir şey. Ancak böyle ezbere olmaz. Bunlara belediyenin yer göstermesi lazım. Orada bunların altyapısını, elektriktir, sudur, altyapıdır, bunları yapması lazım, yer göstermesi lazım. Bence çok çirkin. Bazı durumlarda kokudan falan biz burada oturamıyoruz.
Doğru bir karar aslında. Karavanların böyle park halinde buraya çok park edip de diğer park etmeye çalışan araçları engellemesi, orası doğru bir karar. Ama yeni yapılan o karavan parkının yeterli bir sayı olacağını zannetmiyorum. Çok küçük bir yer. Yani Antalya'ya da yakışmıyor zaten öyle küçüklükte.
Ne kadar karavan alır? Ne kadar karavan alır?
40 ya da 50 civarında olacağı söyleniliyor. Zaten burada karavan sayısı 50'nin üzerinde geliyor. Yani orası çok böyle yeterli geleceğini zannetmiyorum.
Peki ne yapacaksın?
Yani biz tabii ki karara uymaya çalışacağız. Yani karavan parkların aslında çoğalmasını da istiyoruz. Karavancılar aslında bunu da istiyorlar. Günübirlik karavanla ziyaret edenler var. Antalya'ya turist olarak gelip de burada kalanlar var. Aynı zamanda bir de şuna dikkat çekmemiz lazım. 7/24 karavanda yaşayan insanların sayısı da fazlalıkla var. Yani onlara da bir çözüm gösterilmesi gerekiyor. Şimdi orasının sayısal olarak yeteceğini ben zannetmiyorum.
Özellikle Antalya bölgesindeki kiraların yükselmesi, vatandaşın ekonomik sıkıntıları bu karavanda yaşamı tetikledi, çoğaldı ve bu kontrol edilemez hale gelmişti. Bunun için bir alternatif üretmemiz gerekiyordu. Biz de başkanımızın talimatıyla bununla ilgili araştırmalar yaptık ve bir alan bulduk, otopark alanı bizim Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Buraya karavan otoparkı, karavan parkı yapmaya başladık. Şimdi çok yakında tamamlanacak. Dolayısıyla böyle bir alternatifimiz olunca da bu karavancı arkadaşlar oraya yönlendireceğiz. Devamında da bunlar çoğalacak diye düşünüyorum. Yani artık her bölgede buna göre istek gelecek. Şimdi hepsi Konyaaltı'nın en güzel, en manzaralı yerini istiyor ama bu her zaman da mümkün değil. Biz alternatif noktaları gösterip, inşa edip gösterdikten sonra oraya kullanıma başlayacak.
Bunu seçen arkadaşlar bunun bedelini ödeyerek karavan parklarında yaşayabilirler.
Hazır mı?